Merhaba, bugün sizlere Avenir A V S dört yüz yirmi sim kartlı dört G, e, solar panelli kamerayı tanıtacağız. Öncelikle kutu açılımıyla başlayalım. Kutumuzu açtığımızda ilk başta bizi garanti belgesi karşılıyor. Bu garanti belgesini kenara koyalım. E, burada bir tane kullanım kılavuzu çıkıyor. Buraya okuyarak da ürünün kurulumunu gerçekleştirebilirsiniz. Bir adet solar paneli çıkıyor bu şekilde. Solar panelinin giriş ucu bu şekilde. Bunu da kenara koyalım. Ee, bir adet solar paneli değil de dışarıdan beslemek isterseniz kablo çıkıyor. Bunu herhangi bir telefon adaptörüne bağlayarak kamerayı ayrıyeten o şekilde de şarj edebilirsiniz. Koruma kabını çıkardıktan sonra kamera karşımıza geliyor. Kameranın altında, e, montaj için demir aparatı var. Bu demir aparatını şimdilik biz montaj yapmayacağımız için çıkarıyoruz. Şimdi kameramız bu şekilde. Ee, şöyle göstereyim ben size. Şöyle bir kamera. Burada ekstra ledleri var. Burada kızılötesi ve, e, warm led olan yerleri var. Burada P I R var. Bu P I R algılamalı kayıt yapıyor. E, hareket gördükçe kayda başlıyor. sıfır on beş metre algılama mesafesi var bu kameranın. Şimdi size bu kameranın üzerindeki, e, yerlerden bahsedeyim. Bu kafasının üstünde bulunan yerde reset yazıyor, bir de T F yazıyor. Bu T F kartı S D kart, hafıza kartı demektir. Burayı açtıktan sonra bir tane reset butonu, bir sim kart giriş yeri, e, mikro sim olması gerekiyor. Bir de mikro, e, hafıza kartı giriş yeri bulunmaktadır. Kameranın altında da açma kapama butonu var, e, ve şarjının veya güneş panelinin ucunun gireceği yer vardır. Bu power yerini açarak burada on off butonu, burada da dediğim gibi giriş butonu vardır enerjinin. İçerisinden başka, e, uzatma kablosu çıkmakta. Bu üç metrelik bir uzatma kablosudur. Solar panelini başka yere kurmak isterseniz bu kabloyla uzatabilirsiniz. Montaj aparatları çıkmakta. Sim kartını tutmak için cımbız da çıkmaktadır içerisinden. Ve solar panelini başka yere montaj etmek için, e, aparatlar çıkmakta. Şimdi kameramıza bir sim kartı takıp ben içerisindeki özelliklerinden bahsetmek istiyorum size. Burada, e, sim kartının yönünü size gösteriyor zaten. Aynı gösterdiği gibi burada tam oturtmanız gerekiyor sim kartını. Ters vesaire takarsanız sim kartını görmez. Burada çıt diye böyle oturduktan sonra isterseniz hafıza kartını da takabilirsiniz bu arada. Sonra bu alttaki open yerinden açıyoruz ve burayı on butonuna getiriyoruz.
Kamerada kırmızı ışık yanmaya, e, yanıp sönmeye başlıyor.
Welcome, and thanks for choosing camera. Initializing camera, please wait.
Kamera açıldığını söylüyor. E, buradaki ışık maviye dönmeden bağlama işlemi gerçekleştirilmez. Maviye dönmesi interneti aldığını, kameranın internete eriştiğini gösteriyor. Sim kartında herhangi bir e, pin kodu vesaire de olmaması gerekiyor.
Camera is now connected to internet. Please follow the in-app instruction to add the camera to your account.
Kamera internete bağlandı. Uygulamaya giriyoruz. Uygulamamız Avenir Smart uygulaması. Biz girip kayıt olduk daha önceden. Ee, siz de girip kayıt olduktan sonra bu ekran gelecek. Cihaz ekle dedikten sonra Bluetooth'umuzun vesaire açık olması gerekiyor. Bu sağ üstte bulunan tara işareti, Q R kod işaretine tıklıyoruz. Kameranın altında ve üzerinde bulunan bu görmüş olduğunuz Q R kodu kameraya tutuyoruz. Kameramız ekleme aşamasına geçiyor. Şu anda cihaz eklendi. Ee, Avenir A V S dört yüz yirmi olarak kamerada eklendiğini söyledi.
Camera is successfully added to your account.
Burada ilk ekranda gelen düzenleye basarak bunun adını değiştirebiliyoruz. Ben tamamlandı diyorum şimdi. Video akışı alınıyor dedikten sonra görüntü geliyor. Ee, burada sağ altta bulunan sağ altta bulunan üç çizgiye bastıktan sonra karşımıza bu şekilde bir ekran geliyor. Burada yön tuşları var. Ee, yöne bastığımızda kamerayı sağa, sola, yukarı, aşağı vesaire, e, gösterebiliyoruz. Şurada bu şekilde. Özelliklerinden biraz bahsedelim. Ee, özelliklerinde gece modu kısmında kızılötesi, renkli ışık modu ve akıllı mod olmak üzere üç tane renk mod, üç tane gece modumuz var. Akıllı modda e, geceleyin normal kızılötesi siyah beyaz görürken herhangi bir hareket algıladığında warm ledlerini yakar, ışıklarını yakar. E, kızılötesi modda sadece siyah beyaz gösterir gece modunda. Renkli ışık modunda ise e, yine renkli ışıklarını açar, warm ledlerini yakar. Burada tema rengi e, denilen yerde karanlık modu alırsak temamız karanlığa döner. E, bu en üstte bulunan kare tuşa bastığımızda ekran tam ekran olur. Bu tam ekrandan da aynı şekilde e, ayarlarımızın devamını gerçekleştirebiliriz. Şöyle ben size doğru çevireyim. Geri çalmaya bastığımızda normalde içerisinde bir hafıza kartı olsaydı şu anda bize kaydettiği görüntüleri aktaracaktı. Bu karenin yanında bulunan kamera tuşu ekran resmi e, almaya sağlıyor. Şu anda e, izin vermek gerekiyor. E, buna bir izin verelim hemen. Fotoğraflardan izin vermemiz gerekiyor bizim.
Uygulamaya geri dönelim. Kameramıza girelim. Buna bastığımızda evet, şimdi mesela ekran resmi aldı. Albümleri görüntüle dediğimizde de bu ekran resminin olduğu yere gidiyor. Yanında bulunan mikrofon işaretiyle e, kameraya çift yönlü sesini kullanabiliriz. Şu şekilde örnek verelim isterseniz. Ses. Ses deneme. Ses deneme. Ses deneme. Oradan konuşurken de buradan sesi alabilirsiniz. Titreme önleyici vardır kamerada. Hareket algılama e, denilen özellik, hareket algıladığında size bu sol altta bulunan mesajlar kısmına mesaj gönderir. Mesela bir kere şu an hareket algılandı diye bana mesaj göndermiş. Burada e, her kamera uyku moduna girdikten sonra tekrar hareket algıladığında uyanır, uyanır. Bu arada da size mesaj gönderir. Ana ekranınıza da düşer bu. Kameranın e, sireni mevcut bu şekilde. Herhangi bir hareket algıladığında da çalsın olarak ayarlayabiliyorsunuz. Pır ayarlarını buradan yüksek hassasiyet, orta veya düşük olarak ayarlayabiliyorsunuz. E, bu ekranda size göstereceğim başka bir özellik yok. Şimdi sağ üstteki üç noktaya tıklayarak e, diğer ayarlara gidelim. Şimdi burada en başta cihaz bilgisine tıklayarak cihazın I P'sini, sinyal gücünü vesaire görebiliyorsunuz. Temel özellik ayarlarına tıkladığınızda kamerayı farklı bir şekilde kullanacaksanız döndür deyip ekranı tersine döndürüyorsunuz. Zaman gösterimini kapatabilir veya açabilirsiniz. Konuşma yöntemini tek veya çift yapabiliyorsunuz. Titreme önleyiciyi tekrardan buradan ayarlayabiliyorsunuz. Gece görüş modunu aynı e, az önceki gibi buradan da ayarlayabiliyorsunuz. Şimdi algılama ayarlarında e, burada hareket algılamayı dediğim gibi açıp kapatabiliyorsunuz. Şu anda yüksek duyarlılıkta. Hareket bölgesi denilen bir özellik var. Mesela buradan e, siz bir alan belirliyorsunuz. Örnek veriyorum. Bir saniye. Heh, bu şekilde e, bir alan belirlediğinizde, örneğin ben bu alanı belirleyip kaydet desem, şu an bu alanı kaydettim. Sadece bu alanın içindeki hareketlerde bana uyarı gönderecek. Diğerleri pasif haline gelecek. Beden algılamayı açarsanız tekrardan e, size beden algıladığında mesaj gönderir. Bu en altta tetik siren olan yerde tetik sireni açarsak herhangi bir hareket algıladığında e, kamera alarm çalacaktır. O az önce söylemiş olduğum özelliği buradan açıp kapatabilirsiniz. Şu anda hareket algıladı, çalmaya başladı. Buradan e, tekrardan duyarlılığı ayarlayabilirsiniz. Güç yönetim ayarında pili e, ve pil neyle beslendiğini buradan bakabiliyorsunuz. Çevrim dışı bildirimi açarsanız cihaz çevrim dışı kaldığında sim kartının interneti vesaire biterse çevrim dışı olarak size mesaj gelecek. Cihazı başkasıyla paylaşmak için paylaşılan cihazlar diyorsunuz. Buradan e, daha fazla deyip buradan mesaj olarak gönderebilirsiniz. Ya da Avenir Smart hesabıyla paylaş deyip burada diğer hesabın mail adresini girerek tamamlandı dediğinizde otomatik bir şekilde bağlanacaktır.
Cihazımızın ayarları bu şekildedir. İzlediğiniz için teşekkür ederim.